Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Maalesef üzücü bir haberle karşı karşıyayız. Üsküdar'da bir apartmanda patlama meydana geldi. Alınan bilgiye göre Valide Atik Mahallesi Abacı Dede Sokak'taki üç katlı binanın en üst katında henüz belirlenemeyen nedenle patlama meydana geldi. Patlama sırasında ilk belirlemelere göre dört kişi yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Üsküdar Kaymakamı Sefa Demiryürek canlı yayında ikisi ağır dört kişinin yaralandığını açıklandı. Korkunç bir patlama sesiyle irkildik. Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, dört katlı bina, patlama dördüncü katta meydana geldi. Üsküdar merkezde tam belediyemizin karşısı burası. Saat on üç otuz sularında gerçekten çok şiddetli bir patlama oldu. Biz de duyduk. Korkunç bir patlama sesiyle irkildik dedi. Bir kişi camdan yere fırladı. Yaralılarla ilgili son durumu paylaşan Türkmen, doğal gaz kaynaklı olduğunu tahmin ediyoruz. Üç yaralımız var. Bir tanesi bu patlamanın şiddetiyle camdan fırlayarak yere düşen bir vatandaş. Onun biraz kırıkları var. Onun durumu diğerlerine göre biraz daha ağır. Ama hayati tehlikesi yok. Bilinci yerinde şeklinde konuştu. Binada çökme riski var. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalınız.